Evet sevgili lezzet tutkunları. Bugün saç kavurma yapacağız. Öncelikle kuzu etini tercih edeceğiz. Ve kuzu etini böyle küçük parçalar halinde doğrayacağız. Evet, bütün etimizi kuşbaşı şeklinde küçük parçalar halinde doğradık. Şimdi geldi sıra bunları pişirmeye. Gördüğünüz gibi soğanlarımızı doğradık. Şunlar da sarımsaklarımız. Sarımsaklarımızı da doğradık. Etin içinde sarımsak çok güzel olur. Daha sonra sacımıza etimizi yerleştirdik. Birazcık da yağ koyduk. Zaten kuzu eti yağlı olduğu için biraz bunu kavuracağız. Başta belki ateşin altı fazla olabilir, açık olabilir, çok açık olabilir ama yani yeterince açık. Ama daha sonra kısık ateşe dönmemiz de gerekiyor. Sarımsağı ve soğanı asla unutmamamız lazım. Ben domates ve biber düşünmüyorum. Bu esnada da etimizi karıştırmaya devam edeceğiz. Çünkü birazdan etimiz yağını, suyunu salacak. Sulanacak. O zaman daha şey yapacağız. Zaten kuzu eti olduğu için pişmesi daha kolay. Gördüğünüz gibi rengi değişmeye başladı. Domates biber kullanmamamdaki gaye, eğer etiniz yeterliyse böyle daha güzel olacak. Yani ama sonradan biberleri böyle közleyip kenarına, sacın kenarlarına domatesleri de koyabilirsiniz. Ayrı bir yerde közleyip ya da ne bileyim içine bu şey yapmadan şu kenarlarına biberleri yerleştirebilirsiniz bütün bir şekilde. Ama etin içine girsin istemiyorum. Gördüğünüz gibi etimiz tamamen rengini atmaya başladı. Ama karıştırmak önemli burada. Evet sayın izleyicilerim. Tabii ki kanalıma üye olmayı unutmuyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi et biraz suyunu salmaya başladı. Biraz pişirdikten sonra soğanımızı ve sarımsağımızı ilave edeceğiz. Az daha pişirebiliriz. Evet, etimiz suyunu salıyor artık.
Evet, gördüğünüz gibi iyice sulandı. Evet, gördüğünüz gibi biraz pişti. Şimdi sıra, tabii ben biber katmayacağım için, eğer biber katmak isteyenler önce biberlerini atmaları gerekiyor. Biberleri birkaç dakika kavurduktan sonra soğanı ilave etmekleri gerekiyor. Ama ben biber atmayacağım için direkt soğanıma geçtim. Soğanımı da attım. Soğanla şöyle bir güzelce bocalıyorum. Güzelce harmanlıyorum şöyle. Tuzumu da atmadım. Etim hemen sertleşmesin diye. Biraz piştikten sonra da tuzumu atabilirim. Evet. Diğer baharatlarımız da işte kimyon olabilir. Kırmızı biber olabilir. Ben karabiber ve kırmızı biber kullanacağım. Diğer baharatlardan kullanmayacağım. Ama onu biraz sona doğru atmamız lazım. Gördüğünüz gibi evet, etimiz şeyini almaya başladı. Birazdan tuzunu atacağım. Ama öncelikle bunun iyice şey yapması lazım. Ve kısık ateşe geçtim. Yani öyle çok harlayan bir ateşim yok. Ufak aygazın üzerine aldım. Ve şey yapmıyorum. Normalde pişiriyorum yani. Soğan etin içinde çok önemli. Yani bu da şahsa göre değişir tabi ama. Evet. Artık yemeğimiz suyunu çekiyor. Şimdi biraz burada ben tereyağı ilave edeceğim. Mükemmel bir tat olması için. Evet, bir parça gördüğünüz gibi tereyağımı ilave ettim. Karıştırıyorum. İyicemesine. Ondan sonra kırmızı biberimi ve karabiberimi ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı biberimi ve karabiberimi ekledim. Güzelce yediriyorum. İnşallah pişmiştir artık. Eğer dostlarımızdan bize de yapar mısın diyen olsa tabii ki yaparım. Ama malzemeyi almanız şartıyla. Ben tavamı getiririm. Hatta ateş de benden olsun. Şeyde yaparız, közün üzerinde. Odun ateşinde.
Evet, artık son rötuşları yaptık. Ha, aramızda kalsın. Ben biraz nane ve kekik attık. Kekik tamamen doğal. Köyümüzden topladık. 10 numara kekik. Afiyet olsun.